Merhabalar. Çok sık duyduğumuz bir ifade var. Me time. Özellikle sosyal medyada gördüğümüz me time bize şunu yansıtıyor. Bir şeylerle ilgilenme hali. Yani kendimle geçirdiğim zaman diliminde örneğin yürüyüş yapmak, resim yapmak, müzik dinlemek, kitap okumak, kendime ayırdığım zaman dilimleri olarak gördüğümüz bazı anlar aslında. Peki me time gerçekten nedir? Biraz bunun üzerine konuşalım mı? Diyelim ki biriyle görüşeceksiniz ve bu görüşeceğiniz vakit aslında o kişiye ayırdığınız vakittir. Ve bu vakit içerisinde o kişiyle ilgilenirsiniz, size anlattığı şeyleri dinlersiniz, yorum yaparsınız, anlamaya çalışırsınız. Belki duygularını görmeye, düşüncelerini dinlemeye çalıştığınız bir zaman dilimine dönüşür. Me time olarak ifade ettiğimiz zaman diliminde kendimizi dinliyor muyuz? Kendimize zaman ayırıyor muyuz? Yani sadece yapmaktan hoşlandığımız şeyler değil, gerçekten o anlarda kendimiz için orada bulunabiliyor muyuz? Peki buralarda kendimize temas etmek, yani kendi kendimize yaklaşmak, me time'larda gerçekten kendimizle bir ilişki ve bir bağlantı içerisinde olmak nasıl olurdu? Peki sizce bu ne kadar kolay? Bu gibi anlarda kendi kendimize kaldığımızda, örneğin bir müzik olmadığında, bir dizinin sesi olmadığında veya bir resimle ilgilenmediğimizde, yani etrafta bizim için herhangi bir uyarıcı olmadığında yalnızca kendimizle kalabilmek, gerçekten kendimizi dinleyebilmek, anlayabilmek, yaklaşabilmek acaba nasıl olurdu? Şimdi buradan baktığımızda şöyle diyebilirsiniz. Ben kendimi anlıyorum, kendi problemlerimi görebiliyorum, bunlarla ilgili çözüm üretebiliyorum. Çözüm üretemesem bile derdimi birileriyle paylaşabiliyorum. Eğer bunları yapıyorsanız ya da yapabiliyorsanız gerçekten destekleyici bir yanınız olduğunu söyleyebiliriz. Fakat bir de bunu yapamama hali var. Eğer şunu fark ediyorsanız, evdeyken sürekli arka planda bir müzik sesi duymaya ihtiyaç ya da dönmeye devam eden bir dizi veya film varlığına ihtiyaç, kitap okurken bile müzik dinlemek, resim yaparken bile arkadan gelen bir dizi veya müzik sesine ihtiyaç duyuyorsanız aslında zihninizde tam anlamıyla kendi kendinize kalamadığınızı ya da kalmakta zorlandığınızı söyleyebiliriz. Peki sizce bu neden ortaya çıkar? Kendi kendimize kalmak bizi neden zorlar? Bunun sebeplerinden bir tanesi aslında kendi kendimize kaldığımızda ortaya neyin çıktığıdır. Biz bir insan olarak çevremizdeki insanlarla, yani ilişkilerimizde, iş hayatımızda elbette problemler yaşayabiliriz, elbette sorunlar yaşayabiliriz. Bunlar hayatın gerçekçi bir tarafı aslında. Peki kendimizle yaşadığımız problemler, sorunlar, şikayetler, istemediğimiz şeyler, bunlara nasıl yaklaşıyoruz? İşte tam anlamıyla o kendi kendimize kaldığımız zaman dilimlerinde kendimizin istemediğimiz, şikayet ettiğimiz, belki memnun olmadığımız taraflarıyla da karşılaştığımız anlar ortaya çıkar.
Peki biz bu anları aslında yaşamamak için ne yapıyoruz? Halı altına süpürüyoruz, bir rafa kaldırıyoruz, görmezden geliyoruz, bazen inkar ediyoruz, hayır öyle değil gibi bir yerden yaklaşıyoruz. Fakat bir zaman sonra bu tarafımız bize kendini yine bir şekilde gösteriyor. Yani aslında bizim me time'larda o ihtiyaç duyduğumuz uyarıcılar, sesler, görüntüler, işte ellerimizle uğraştığımız diğer aktiviteler biraz da sanki buralarda zihnimizde ortaya çıkabilecek o düşünceleri, yani içimizdeki o sesleri biraz daha kısabilmek için, biraz daha oralarla temas etmemek için gibi. Kendimizle kurduğumuz ilişkide zorlandığımız şeyle yaklaşma düşüncesi bile belki şu anda sizi tedirgin ediyor olabilir. Fakat hiç temas etmediğimiz, hiç alışamadığımız bir şeye de nasıl yaklaşalım? Onun varlığıyla nasıl barışalım, nasıl kabul edelim, nasıl birlikte yürümeye devam edelim? Bu her zaman bir problemin tüm varlığıyla bir anda kabul edilmesi, bir anda onun fark edilmesi anlamına da gelmiyor aslında söylemek istediğim şey. Belki de buna hazır oluşumuzla küçük küçük taşıyabileceğimiz kadar yaklaşıyor olmak. Elbette istemediğimiz bir tarafla yaklaşmak bazen kaygı uyandırıcı, bazen stres verici olabilir. Bu çok doğal ve insani. Bunu çok iyi anlıyorum. Fakat taşıyabileceğimiz bir stres yükü, taşıyabileceğimiz bir kaygı yüküyle buna yaklaşıp alışmaya başlamak aslında o bugüne kadar kullandığımız baş etme yöntemleri olan rafa kaldırma, halı altına süpürme, inkar etme gibi yöntemler yerine kullanabileceğimiz daha sağlıklı baş etme yollarına dönüşmeye başlar. Peki dönüşüm nasıldır? Dönüşüm elbette her zaman çok kolay değildir. Zaman gerektirir, emek gerektirir, çaba, anlayış, sabır, birçok aslında duygusal bir yatırımı gerektirir. Biz tüm bunları sağlayabildiğimizde aslında me time olarak ifade ettiğimiz, belki zihnimizi oyalamaya çalıştığımız, kendimizi oyalamaya çalıştığımız, duyguları uyuşturmaya çalıştığımız, sürekli kendimize bir doluluk yarattığımız anlar yerine gerçekten kendimize temas kurduğumuz, ne istiyorum sorguladığımız, neye ihtiyacım varı fark ettiğimiz alanlara biraz daha ulaşabiliriz. Mesela o resmi yapmayı gerçekten seviyor muyuz? O sayıları boyamaktan gerçekten keyif alıyor muyuz? Yoksa bunlar bizi aslında hissettiğimizde rahatsız olduğumuz duygulardan mı uzaklaştırıyor? İşte tüm bunları fark ederek gerçekçi me time'lar oluşturmak oldukça ulaşılabilir bir yerde olur. Eğer me time'larınızda gerçekten kendinize temas etmek, gerçekten ihtiyaçlarınızı görmek, duygularınızı görmek ve sinir sisteminizi yatıştırmak, duygularınızı biraz daha düzenlemek, gerçekten bunlara ihtiyaç duyuyorsanız, kendinizi bir şeylerle meşgul etmeyi denemek, farklı farklı denemeler yapmaya çalışmak yerine aslında çok küçük sorularla başlayabilirsiniz bu noktalarda. Kendimize sorabileceğimiz ilk soru ben kimim sorusudur.
Burada amacımız kendimizi sınırlamak, bir kalıbın içine sokmak değil. Ben kimim, neredeyim, nasılım, ne yapıyorum, neye ihtiyacım var, nasıl bir hayat, nasıl bir yaşam içindeyim, ben ne istiyorum? Bu gibi sorularla başlamak kendimizle temas noktasında oldukça yaklaştırıcı bir etkiye sahiptir. Eğer sen de me time'larını daha gerçekçi hale getirmek istiyorsan birlikte devam edebiliriz.